Geldim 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 geldim. Merhaba arkadaşlar, ben Soner. Türkiye'nin aydınlatan alışveriş portalı aydınlatma konsept nokta com'a hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere aydınlatma konusu çatısı altında sizlere farklı farklı ürünleri, kurulumları, kutu açılımları, açıklamaları, bazen birebir sizlerle ürünleri deneyerek, deneyerek videolar çekiyorum. Ve bu videoları çekerken de olabildiğince sizleri sıkmadan, eğlendirerek videonun sonuna <laughs> gelmenizi, yani gelmeden çıkmanızı engellemek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur ve umarım ürünler sizlere faydalı oluyordur. Belki de bu ürünleri alacak insanlara bir nevi fikir olması açısından bir katkım bulunuyordur diye umuyorum. Umarım öyledir. Bildiğiniz üzere her defasında farklı bir ürünü anlatıyorum. Bugün de gördüğünüz gibi önümde bir, iki, üç elim olmadığı için birazcık bekleteceğim. Bu da üç. <laughs> Şakalar şakalar. üç tane ürün var gördüğünüz gibi önümde. Bunların hepsi farklı boylarda, farklı özelliklerde. Fakat bunların üçünün de ortak bir özelliği var. Birazdan ondan bahsedeceğim. Zaten bu ürünün de diğer ürünlerden farklı olmasını, bir tık öne çıkmasını ve bir tık daha yenilikçi olmasını sağlayan özellik de o. Birazdan o özelliğe bahsedeceğim. Öze-, o özelliği bahsedeceğim. O özellikten bahsedeceğim. Galiba doğru cümle oldu. Şimdi e, o özelliğe geçmeden önce kısaca birazcık, e, daha doğrusu belki de uzun da olabilir biliyorsunuz konuyu böyle lafı uzatmayı, asıl konuya gelmeden önce birazcık sizi e, kafanızı şişirmeyi seviyorum. O yüzden birazcık şişirelim. Gördüğünüz gibi önümde e, led paneller var. E, bu led paneller bildiğiniz üzere led teknolojisi dünyamıza girdiğinden beri aslında hayatımızı aydınlatma anlamında çok ciddi anlamda kolaylaştırdı. Önceden e, aynı, aynı aydınlatmayı bize e, sağlayan watt e, gücünü şu an çok daha düşük wattlarda aynı aydınlatmayı, hatta belki daha fazla aydınlatmayı, yani daha düşük wattlarla daha yüksek lümen değerlerinde aydınlatmayı bize sağlayan led, led teknolojisi sayesinde artık ampullerimiz e, tasarrufludan veya klasik ampullerden led ampullere, işte led spotlara, led panellere falan aydınlatma led üzerinde ilerlemeye devam ediyor ve e, gitgide daha da verimli ürünler bizlere çıkartmaya devam ediyorlar. Ve tabii ki de bunlar bize e, zaten küresel bir e, yani küresel ısınmanın olduğu, küresel iklim değişikliğinin olduğu, enerji tasarrufunun hayatımızda çok daha önemli bir yere geldiği günümüz dünyasında ise e, çok daha fazla verimlilik açısından daha düşük enerjilerde daha yüksek verim, daha yüksek aydınlatma e, ve farklı işte R G B'ler vesaireler falan farklı farklı çeşitlerle bizlere aslında e, düşük enerjiyle daha e, çok fonksiyon sunuyor dememiz e, en özetleyici cümle olur diye düşünüyorum. Evet, lafımızı uzattık. Benim içim rahatladı biraz. Şimdi ürünün özelliklerine geçebiliriz.
Elimde öncelikle küçükten bahs-, e, bahsetmek istiyorum. Bu gördüğünüz minik avucumun içi kadar olan dokuz wattlık led bir panel var. E, bu led panelin, e, özelliklerini hemen şuradan birazcık kopya çekeceğim. E, bakıyorum sekiz yüz seksen lümen değerine sahipmiş bu led panelimiz, e, ve elli bin saat, e, bir ömrü varmış. Şimdi, e, bu arada, e, bunların hepsinin de, e, tabii ki de üç bin, dört bin ve altı bin beş yüz Kelvin, e, renk seçenekleri bulunmakta. Yani sarı, gün ışığı ve beyaz ışık olarak seçenekleri bulunmakta bu üç ürünün de. E, yirmi dört wattlık modelimizde yine lümen değerini, e, kopya çekeceğim. Bakıyorum iki bin altı yüz kırk lümen değerine sahipmiş bu, e, aydınlatmamızda ve yine aynı şekilde beş yüz bin, e, pardon elli bin saat, e, ömrü varmış. Diğer otuz altı wattlık modelimizin lümen değerine bakıyoruz. üç bin al-, üç bin dokuz yüz altmış lümen değerine sahip ve yine elli bin saatlik bir ömre sahip. Şimdi klasik, e, özelliklerinden bahsettik. Hepsinin renk seçeneklerinden bahsettik ve boyutlarına bahsettik. Diyeceksiniz ki e tamam, klasik led panel. Bunun bize özelliği ne? Diğerlerinden ayrılan özelliği ne? Soner, bu videoyu bize ne için çekiyorsun derseniz, neden çektiğime şimdi geliyoruz arkadaşlar. Madalyonun ön yüzü bu. Bir de bunun arka yüzü var. Şimdi arka yüzüne geçelim. Bu led panellerimizin arkasında ayarlanabilir klipsleri var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Evine led panel yaptırmış olan bir insan, e, atıyorum bu led panelden yaptırdı. Küçük geldi aydınlatması. Daha sonra bunun için tabii ki tavanına belli bir, e, daire, belli bir çapta bir daire delik açılması gerekiyor ve bunu kullandı. Ardından büyük bir, e, led panele geçmek istiyor. Onun için daha büyük bir delik açtırması gerekiyor. Fakat büyük delik açıldıktan sonra tekrardan küçük led paneli kullanmanız imkansız. Çünkü bildiğiniz üzere çaplar farklı. Ama imkansız dedim, özür dilerim, imkansızdı. Artık imkanlı. Çünkü bu ürünler sayesinde gördüğünüz gibi buradan ayarlanabilir. Kameraya şöyle yakından göstereyim, netlesin. Ayarlanabilir klipsleri var ve bunlar sayesinde istediğiniz çapa, tabii istediğiniz çapa derken en büyük bu çap ve bu çapın daha altındaki, e, çaplara kadar ayarlayıp takabiliyorsunuz. Yani şöyle, bu led'i kullandınız, tavanınızda küçük bir delik var. Tekrardan büyük bir led kullanmak için büyük bir delik açmanıza gerekmiyor. Bunu klipslerinden çıkartıp ve bu aynı çapta ben bu otuz altı wattlık büyük led paneli takabiliyorum. Gördüğünüz gibi buradan kısıyorum, çapını küçültüyorum ve buradan umarım, evet, çıkarttım. Tabii ki de kırmadım, merak etmeyin.
Şu an takabildim. Başardım bu işi. Gördüğünüz gibi buradan klipslerini ayarlayarak e, istediğiniz çapta ayarlayıp takabiliyorsunuz. Dedim dedim dedim, bin kere dedim. Bence e, herkes anlamıştır diye düşünüyorum ve konumuzu burada kapatabiliriz. Gerçekten bence bu ürün çok faydalı bir ürün. E, çünkü diyelim ki büyük bir aydınlatma, yani yüksek lümen değerinde bir aydınlatmaya sahip olan bir odanızda bunu kullandınız. Sonrasında fonksiyon değiştirmek istediniz veya o odayı farklı bir amaç için daha loş e, kullanmak istediniz ve küçük led panellere geçmek istediniz. E, bunun için şimdi büyük bir deliği tekrardan e, inşaat, tekrardan e, onları tekrardan işte siz anladınız beni. İnşaat malzemeleriyle veya inşaatçılarla falan uğraşıp tekrardan deliği küçültüp tekrardan tavan falan bir sürü iş anlayacağınız. Ama bu küçücük bir özellik sayesinde bu kadar külfetten, bu kadar zaman, maddiyat ve o evinizin kirlenmesi veya mekanlarınızın e, tekrardan değişime uğramasından e, ciddi anlamda e, kurtulmuş olacaksınız. Bu ürün bu konuda hayatınızı ciddi anlamda kolaylaştıracağını düşünüyorum. Başka diyeceklerim bu kadar e, bu ürünle alakalı. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Umarım e, bu tarz bir ürün arayan bir insana e, bir beyninde ampul yakmışızdır. Neydi bizim sloganımız? Biz aydınlatırızdı. Evet. Burada arkada böyle bir alkış efekti falan. E, neyse e, çok fazla uzattım yine lafı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda, ha bu arada unutmayalım, YouTube kanalı videolarımı lütfen beğenin, yorum atın. Bir şeyler sormak isterseniz aklınıza takılan herhangi bir şey e, yorumlarda bize sorabilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda umarım yine güzel bir e, aydınlatma ürünüyle veya aydınlatmayla alakalı herhangi bir konuda güzel bir videoda buluşmak üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın bu süre zarfında. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.